Ömer Faruk'la Herşey kanalımızdan herkese merhaba. Bugün size BİM'den aldığımız Heifer marka saç kurutma makinesi tanıtımı yapacağım. Videoya başlamadan önce lütfen kanalıma abone olarak destek vermeyi unutmayın. Şimdi markası Heifer, BİM'de satılan bir aktüel ürünü. Kutusuna baktığım zaman zaten iki yıl garantili olduğu kutusunda görünüyor. iki yıl garantili bir ürün. iki bin iki yüz watt gücünde bir ürün. Hava yönlendirici başlık ve difüzör başlık olarak içinden iki tane başlık çıkıyor. Özelliklerine bakacak olursam sıcak soğuk kullanım özelliği mevcut. İki kademeli üflemesi, yani güçlü bir üfleme sağlıyor. İki kademeli, yani fanı yükseltebiliyorsunuz. Üç kademeli de ısı ayarı mevcut. Şimdi kutumu ben açacağım. Şu an kutumu açıyorum. Bakalım içinden neler çıkacak. Dışarıda yazıldığı gibi içinden çıkıyor. İlk olarak şöyle çıkardığım zaman benim saç kurutma makinemi çıkarıyorum. Bakıyorum içine. Ayrı bir aparat var ve bir tane de aparatım var. İçinde daha neler var dersen bir de kullanım kitapçığı. Aynı zamanda kullanım kitapçığının sonuna baktığımız zaman şöyle ortasına doğru garanti belgesi olduğunu görüyoruz. Hem kullanım kitapçığı hem garanti belgesi. Ürünü nasıl kullanacağınız, nelere dikkat edeceksiniz hepsi burada mevcut. Hemen şunu şöyle kenara koyuyorum. Difüzör başlık dediğim şu. Şöyle bir difüzör başlığım var. Bunu takıyorum. Bu şekil bir başlık yapmışlar. Difüzör başlığımız bu. Şurayı parlak plastik yapmışlar. İçi mat. Şöyle şunu kenara koyuyorum. Bir de havayı yönlendirici başlığım var. Şu şekil. Havayı e, bu şekil. Yani buradan giriyor hava. İstediğiniz tarafa ince bir şekilde havayı yönlendirebiliyorsunuz. Bunu da takabiliyorsunuz. Şimdi en önemli makinem tabi ana saç kurutma makinem. Şöyle poşetinden çıkarıyorum. İlk olarak baktığım zaman çok güzel bir görsel yapmışlar. Yani ufak bir saç teli gibi. iki bin iki yüz watt olduğu burada da yazıyor. Heifer markasını da buraya yazmışlar. Heifer olarak marka. Bakıyorum şurada bir e, saç kurutma makinesinin C belgesi var. Bunu da buraya yapıştırmışlar. İncelediğim zaman tamamıyla plastik bir ürün. Şurada plastikten bir takma halkası yapmışlar. Bunu herhangi bir yere takabilirsiniz. E, onu o şekilde düşünmüşler. Arkada hava giriş yeri şurada bir menfez gibi yapmışlar. Buradan hava giriyor. Şuradan sıcak olarak sizin istediğiniz şekilde veya soğuk olarak hava çıkıyor. Tuşlarına bakmak istediğimde şurada şu mavi tuş soğuk tuş. Yani bunu soğuk hava veriyor. Bunu öyle bir özellik koymuşlar buna. Şuna bastığınız zaman yani sıcak falan vermiyor. Soğuk hava, zaten üzerinde de kar simgesi var. Soğuk hava veriyor. Şurada sıcaklık ayar tuşu var. En alt kademeden iki ve üç kademe olarak üç kademe sıcaklık ayar tuşu var. Ve burada sıfırda yani kapanma, bir de biraz yavaş çalışıyor fan. Bir daha bastığınız zaman çok hızlı bir şekilde fanın çalışmasını sağlıyor. Şimdi hemen ben kablosuna bakacağım, uzunluğuna. Bakalım ne kadar uzunluğu var. Kablo uzunluğu bunda çok önemli. Şöyle baktığım zaman kablosuna Yaklaşık bir buçuk metre civarında kablosu var. Yani bir metreden fazla diyeyim. O yönü gerçekten çok güzel. Şimdi ben bunu fişe takacağım. Bakalım BİM'de satılan Heifer marka saç kurutma makinesi nasıl? Şu an bakın sıfırda kapattım. Bir fanı aldım. İkiye aldığım zaman son şeyi şekli bu. Son hızı bu fanın. üçte olduğu için çok sıcak veriyor. Ben birden bire aldım şu an sıcaklığı. İlk kademeye aldım. Şu an hafiften sıcak veriyor. Daha hızlı yesin derseniz son kademesi var. Yani iki kademe. Bununla tamamıyla veriyor. Sıcaklığı buradan arttırabiliyorsunuz. Bir de şuna bastığınız zaman bakın tamamıyla soğuk veriyor şu an. Bakıyorum şu an. Evet. Sıcak yerine şurada arka kapanmasın. Soğuk veriyor. Sıcak vermiyor. Yani bu soğuk hava tuşu. Bunda soğuk veriyor. Bunu kapatayım. Şimdi kapakları nasıl takılıyor? Bu herhangi bir çevirme falan değil. Bunu direkt şöyle direkt şöyle bastıracaksınız. Direkt bastırıyorsunuz. İstediğiniz yere böyle çevirebilirsiniz. Tekrar bunu açmak için çıkar biraz hafiften çektireceksiniz. Bu önemli. Aynı şekil şu kapağımız başlığımızı da aynı şekil şöyle şöyle biraz bastırdığınız zaman giriyor. Tak diye yerine oturuyor. Biraz sert bir şekilde çektiğiniz zaman çıkıyor. Herhangi bir burada bir aparatı veya tuşu yok. Şurayı zaten tırtık yapmışlar. Şöyle tırtık yapmışlar. Tırtık şöyle, orada da tırtık var. Girdiği zaman şu dıştaki tırtık tutuyor. O şekilde devam ediyor. Yine de çok aşırı takıp çıkarmaya dikkat edin. Belki zamanla şuralar deforme olabilir. Yani e, başlık yerinde durmayabilir. Onu da söyleyeyim. Görüntü olarak gerçekten çok güzel. Çalışma olarak çok pratik. Fiyatı doksan dokuz T L. bim aktüel ürünü olarak e, satışta. Gerçekten güzel bir ürün. Şu anki piyasadaki diğer markaların fiyatları yüksek. Ona nazaran yani doksan dokuz lira bir fiyat böyle bir ürüne gerçekten çok güzel bir fiyat. Bu ürünle ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Eğer aklınıza takılan bir şey varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Elimden geldiği kadar dönüş yapacağım. Eğer videomu beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olarak destek vermeyi unutmayın. Yeni yeni videolarımızda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler dilerim. Hoşça kalın.